Evet arkadaşlar, insanı değerlendirmenin, insanı anlamanın reklamcılıkta çok değerli bir duygu olduğunu sizle paylaşmıştım. Bir bilim olduğunu, ilim olduğunu paylaşmıştım. Onun için esasında psikolojiyle, sosyolojiyle reklam biliminin çok işbirliği içinde olduğuna inanıyorum. Ve burada çok temel kriterler var. Mesela iyi bir reklamcı, iyi bir kreatif demektir. Yani esasında kreatif bir insan iyi bir reklamcıdır. Bundan dolayı da esasında kreatif insanların en temel özelliği de eleştirilerden etkilenmemeleridir. Yani esasında insanların ne dediğiyle ilgilenmezler. Çünkü ne dediğiyle ilgilendikleri an yeteneklerini kaybederler. Yeteneklerini sınırlarlar. Yani A şahsı ne dedi, B şahsı ne dedi, C şahsı ne dedi diye onları duyduklarında ve onlarla ilgilendiklerinde yeteneklerini sınırlarlar, yeteneklerini kaybederler. Bundan dolayı arkadaşlar esasında kreatif insanlar az okurlar, esasında televizyon seyrederler, sinemaya giderler, az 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 yaparlar. Çünkü neden? Esasında çok iyi gözlemcilerdir. Yani yaşadıkları toplumu ya da yaşadıkları ortamı, etrafı çok iyi gözlerler, davranışları çok iyi tahlil ederler, insan davranışlarını çok iyi tahlil ederler ve oralardan kendilerine doktrinler çıkartırlar, kendilerine yargılar çıkartırlar ve onları hayatlarına tatbik ederler. Ondan dolayı kreatif insanlar esasında insanların dediklerinden etkilenmezler, kendilerine sınırlar örerler. Yani az önce dediğim gibi eleştiri yapıldığında bunu tehdit olarak algılayıp sınırları çizip içinde bulunmaları gibi. Ama insanın beynini geliştirmesi lazım ki, insanın beynini geliştirmesi ve yönetmesi lazım ki esasında yeteneklerini geliştirsin ve büyüsün. Bunu hiç unutmayın arkadaşlar. Yani cesaret, bilgi, korku, başarı, başarısızlık, güven, güvensizlik, endişe, yani bildiğiniz hemen hemen bütün duygular bulaşıcıdır. Ve bu duygular yani bir yere kaybolmazlar, ortalıklarda kalmazlar. Ya sizde olurlar ya da karşı tarafta olurlar. Yani bunu hiç unutmayın. Yani bir korku duygusu eğer ortaya çıkmışsa ya siz korkuyorsunuzdur ya rakibiniz korkuyordur. Yani ikinizden birindedir o duygu. Eğer siz o duyguyu içinize almazsanız, yani etkilenmezseniz esasında rakibiniz korkmaya başlar sizden. Bunun için netice itibariyle hiç unutmamanız gereken şey, eğer bir şirket yönetiyorsanız, eğer bir işletmenin müdürüyseniz ya da bir işletmenin ya da bir markanın sahibiyseniz Duyguları ortada bırakmayın, onlardan etkilenmeyin, eleştirilere cevap verme derdinde olmayın ve netice itibariyle insanlardan etkilenmeden, onların dediklerinden etkilenmeden bir hayat sürmeye gayret edin. Bu yeteneklerinizi geliştirecektir, şirketinizi büyütecektir, kendi kişisel dünyanızda da başarılı olmanızı sağlayacaktır. Bunun için arkadaşlar yapmamız gereken şey esasında kendimizi geliştirmek, psikoloji bilimini iyi öğrenmek, sosyoloji bilimini iyi öğrenmek, bununla ilgili kitaplar okumak, iyi gözlem yapmak, her bulunduğumuz ortamda insanların görmediğini görmeye çalışmak, perdenin arkasına vakıf olmaya çalışmak ve zekamızı geliştirmek, görgümüzü geliştirmek ve insanlardan etkilenmemeyi sağlamak. Evet, bunları yaptığınızda zaten insanlardan etkilenmezsiniz. Kendinizi daha güçlü hissedersiniz ve insanlardan etkilenmediğinizde de yetenekleriniz ortaya çıkar. Güçlü bir insan olmuş olursunuz. Evet arkadaşlar, bugün de size bir konuyu enine boyuna anlatmaya çalışmış olduk. Başka bir programda bir araya gelmek üzere.
Hello, Mrs. Jensen. You don't have any Snickers in your shopping cart. The neighborhood kids love Snickers on Halloween. Let me help you.
Oh.
I'm only helping. Snickers.
We're definitely going to her house. Shh.
This Halloween, nothing satisfies like Snickers.